Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her işe besmele ile başlamak gerekir çocuklar. Yemeğe başlarken, eve girerken, evden çıkarken, su içerken, otururken, kalkarken, Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken ve daha birçok şey sayabiliriz. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, besmele ile başlanmayan her önemli iş noksan kalır buyurmuşlardır. Mehmet kardeşimiz 6 yaşında. Siz çocuklar için dinimizle alakalı aklına takılan soruları Ömer abisine soracak. Siz de Mehmet'le beraber dinimizi öğrenmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Evet Mehmet, bugün bizlere hangi konu hakkında sorular soracaksın bakalım?
İmanla alakalı sorular soracağım Ömer abi.
Buyur Mehmet, sor.
İman etmek ne demektir?
İmanın 6 şartına da şüphesiz inanmandır Mehmet.
İmanın altı şartı nedir?
1. Allah'a iman. 2. Meleklere iman. 3. Kitaplara iman. 4. Peygamberlere iman. 5. Ahiret gününe iman. Ve 6. Kadere iman. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak.
Anladım Ömer abi. Bunları biraz açıklar mısın?
Tabii ki Mehmet. 1. Allah'a iman. Allah'a iman, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaktır. Bütün her şeyi O yaratmıştır. Ondan başka ilah yoktur. 2. Meleklere iman. Melekler nurdan yaratılmıştır. Erkek ve kadın değillerdir. Bizim gibi yiyip içmezler, uyumazlar. Vazifelerine göre çeşitli melekler vardır. Şimdi dört büyük meleği sayalım. Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam. 3. Kitaplara iman. Allah'ın peygamberleri vasıtasıyla insanlara gönderdiği emir ve yasakları içeren kitaplardır. Bizim kitabımız son gönderilen ve hak olan Kur'an-ı Kerim'dir. 4. Peygamberlere iman. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem'den önce gönderilen diğer peygamberlere de inanmak.
5. Ahiret gününe iman. Bütün insanlar öldükten sonra yeniden diriltileceklerdir. Varsa günahlarının cezasını çektikten sonra Müslümanlar cennette sonsuza kadar kalacak. Müslüman olmayan kafirlerse cehennemde sonsuza kadar kalacaklardır. 6. Kadere iman. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Rabbimiz bizim yapacağımız bütün işleri ezeli ilminde daha önceden bilir. İyi veya kötü, insanın başına ne gelirse, onu Allah Celle Celaluhu yaratır ve buna kaza denir. Ama Mevla Teala'nın iyi ve kötü şeyleri yaratması, yine insanın o işe yönelmesi, onu istemesi sonucu olur. Buna da kişinin irade-i cüziyesi denir.
Teşekkür ederim Ömer abi. Sayende birçok yeni şey öğrendim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.